From NATO membership.
İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıktı Türkiye.
For how long are you going to?
I couldn't see you. Where are you?
Sizi göremedim. Neredesiniz acaba?
Behind the cameras. Okay.
Kameraların arkasındasınız.
You mean Turkey, right?
Yes.
Türkiye demek istediniz herhalde, elbette.
Try it one more time.
Bir kez daha sorayım.
Did you get my question?
Yeah. Go ahead, go ahead.
Duyabildiniz mi sorumu?
Yeah. The first question is, Turkey has opposed Swedish and Finnish membership in NATO.
Buyurun. Türkiye, İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıktı.
For how long are you going to do?
Bu karşı çıkma durumu ne kadar devam edecek daha?
Well, it depends on two candidate countries.
İki üye ülkeye bağlı.
Two countries that
From NATO membership.
İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıktı Türkiye.
For how long are you going to?
I couldn't see you. Where are you?
Sizi göremedim. Neredesiniz acaba?
Behind the cameras. Okay.
Kameraların arkasındasınız.
You mean Turkey, right?
Yes.
Türkiye demek istediniz herhalde, elbette.
Try it one more time.
Bir kez daha sorayım.
Did you get my question?
Yeah. Go ahead, go ahead.
Duyabildiniz mi sorumu?
Yeah. The first question is, Turkey has opposed Swedish and Finnish membership in NATO.
Buyurun. Türkiye, İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıktı.
For how long are you going to do?
Bu karşı çıkma durumu ne kadar devam edecek daha?
Well, it depends on two candidate countries.
İki üye ülkeye bağlı.
Two countries that
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.